Meriç Nehri'nin ayırdığı aşıkları anlatan türküye yapay zeka ile klip hazırlandı. Edirneli müzisyen ve akademisyen Evrim Kaşıkçı'nın mübadele sonrası Türkiye-Yunanistan sınırı olan Meriç Nehri'nin ayırdığı aşıkların hikayesini anlattığı türküye yapay zeka yardımıyla klip hazırlandı.
Başka yapay zeka ile oluşturmaya çalıştım. Ama böyle.
Süper.
Bir de tabii bunları toparlayıp editleme işi var. Devam, tutarlı karakter olmalı.
Tabii tabii. Aynen. O flu olması daha şey olmuş zaten orada. Biraz daha flu
Ha bu da şey olur diye onu yaşlandırdım. Tamam. Mesela bak yaşlı hali de var gördüğün gibi.
Edirne bölgesinde, Trakya Üniversitesi'nde birçok göçmen aile var tabii. Göçmen çocukları var, torunları var. Göç konusu herkesin gündeminde bir şekilde içinde olduğu bir konu. O konularla ilgili konuşurken tabii güncel gelişmeleri de tabii yakından takip ettiğimiz için benim yapay zeka kullanılarak bu senaryoyu anlatacak bir klip olsa ne kadar güzel olur. Öyle bir şey yapmak istiyorum aslında. Bu konuyla ilgili bazı girişimlerim de oldu ama bir türlü sonuca ulaştıramadık dediğimde İlkay Hocam da bu konuyla ilgili bir çalışmayı kendisinin severek yapacağını ifade etti. Ben de tabii çok mutlu oldum. Tabii nasıl bir sonuçla karşılaşacağımız konusunda bir öngörümüz falan da yoktu. Ancak kitap ve şarkının tanıtım etkinliğine yakın bir zaman kala bana videoyu gönderince gerçekten ben çok etkilendim, şok oldum diyeyim. Çok beğendim. Sunumda da tabii bunu gösterdiğimiz zaman herkesin tepkisi aynı oldu. Çok beğenildi. Hem şarkıya hem kitaba hem bizim duygularımızı anlatan bir görsel hazırlanmıştı, bir video hazırlanmıştı. Bu anlamda da aslında Nehrin Ötesi ismini vermiş olduğum proje bu önemli dokunuşla, bu güzel dokunuşla tamamlanmış oldu.
Uzun süredir üretken yapay zeka kullanıyorum ve onunla ilgileniyorum. Bu sanatsal kısmına üretken yapay zeka ile bir katkıda bulunacağımı düşündüm ve üretken yapay zeka programlarını kullanarak ona bir klip çalışması yapabileceğimizi düşündüm. Şarkıyı dinledim, şarkının sözlerini değerlendirdim, kitabı okudum ve sonuçta bir senaryolaştırma kısmını hallettikten sonra erişebildiğimiz üretken yapay zeka modülleriyle Coğrafyanın ve kültürel yapının yapısına uygun olarak bir klip oluşturmayı düşündüm ve yaptık. Süreç önce görselleri oluşturarak, daha sonra bunu hareketli görüntülere çevirerek ve tabii ki doğası gereği şarkı sözlerine ve kitabın ana fikrine uygun olarak olması gerektiği şekilde yürütüldü ve öyle geliştirdik. Ben tabii yakın çevreme gösterdim. Sonuç itibariyle Evrim Hoca'nın bir telif hakkı var. Dağıtımını ya da çok fazla insana gösteremedim. Evrim Hoca'nın teklifisi çok güzel oldu. Geliştirme sürecinde de fikirlerinden faydalandık tabii ki. Sadece ben düşünüp yapmadım bunu. Kendisinin fikirleri önemli. Yakın çevreme gösterdiğimde çok beğendiler. Zaten bu coğrafyanın insanları etkileniyor bu tür şeylerden. Doğal olarak çoğumuzun, ki ben de dahilim buna, bu mübadele sürecinin bir parçasıyım, ailemin büyükleri. Buna bir katkıda bulunmak istedim açıkçası.
Aşık oldum karşı kıyının gülüne, meftun oldum gözlerine. Aşık oldum karşı kıyının gülüne, meftun oldum sözlerine. Kalktı gitti, göçtü gitti, yarım kaldı şu yüreğim. Bülbül sustu, güller soldu, perişanım ben. Kalktı gitti, göçtü gitti, yarım kaldı şu yüreğim. Bülbül sustu, güller soldu, perişanım ben. Ah geri gelse, elini verse, bir gülümseyip kalbimi derse. Ah geri gelse, elini verse, bir gülümseyip kalbimi derse. Hüzün biter, hazan geçer, bahara kavuşurum. Bülbül öter, güller.